Evet çocuklar merhaba. Yine beraberiz. Bugün problem çözelim biraz. Evet. Problem çözme derken toplama mı yapacağız, çıkarma mı yapacağız? Bunları probleme sormamız gerekiyor. Burada ben toplama ve çıkarma ile ilgili soracağımız kelimeleri yazdım. Aslında biz çarpma ve bölme de yapacağız. Ama daha üst sınıflarda. 3'te, 2'de, 3'te, 4'te çarpmalar, bölmeler de yapacağız. Ama bir toplama ve çıkarmayı iyice başaralım. Ondan sonra geçeceğiz onlara. Şimdi probleme sormam gereken kelimeler var. İşte çoğalıyor mu, artıyor mu, ekliyor muyuz, biriktiriyor muyuz? Eğer problemde şu sorduğum kelimeler varsa ne yapacağız? Toplayacağız. Eğer azalıyorsa problemde, eksiliyorsa, bana farkını soruyorsa veya işte paralı bir problemse, harcıyorsa ya da bana kalanı soruyorsa o zaman ne yapacağım? Çıkaracağım. Hemen bir problem yapalım. Problem 1. 1. Ne diyelim? Annemin sepetinde ne olsun? Elma olsun. 12 tane elması varmış. Elması annemin sepetinde 12 tane elma var. Elma var. Evet. Ben 7 tane daha elma verdim. Elma verdim. Veya elma koydum. Nereye? Sepete. Elma koydum. Acaba veya şöyle diyelim. Sepette kaç elma oldu? Kaç elma oldu? Şimdi ben buraya ne koyacağım sonuna? Soru işareti. Çünkü soruyorum. Peki ben bunun toplama mı çıkarma mı olacağını ne yapacağım? Probleme soracağım.
Burada bir çoğalma var mı? Artma var mı? Ya da bir ekleme var mı? Evet. Evet var. 12 tane elma var. Ben ekliyorum. Çoğaltıyorum elmaları. Kaç tane veriyorum? 7 tane daha elma veriyorum. Hemen bir sepet çizeyim buraya. Evet, bir sepet çizelim şöyle. Evet, bu sepetin içine 12 tane elma koyayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane elma var zaten. Annemin burada 12 tane elması var. Ben kaç tane vermişim? 7 tane daha vermişim. Hemen, hemen benim verdiklerimi de siyahla göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane de ben vermişim. Neden siyah yaptım? Benim verdiklerim belli olsun annemin elmalarının yanında diye. O zaman şimdi ne oldu sepette elmalar? Çoğaldı. Ben ekleme yaptım mı? Yaptım. O zaman ne yapacağım? Bak çoğaldı. Elmalar çoğaldı. Arttı mı? Arttı. Ben elmalara ekleme yaptım mı? Yaptım. Peki burada birikme oldu mu? Oldu. O zaman ben ne yapacağım? Toplamam gerekiyor. O zaman hemen toplayalım bakalım. Toplayalım. 12 elma annemin vardı. Ben de 7 tane daha koydum. Hemen topluyorum. Evet. Büyük sayıyı hemen bilgisayarıma yazıyorum. 7. 2 daha koyalım. 7, 8, 9. 9'u yazıyorum buraya. Peki, aklıma bir şey geldi. 9'u buraya yazsam olur mu? 9'u buraya yazsam olur mu? Olmadı. Evet. Ben şimdi sesinizi duyuyorum sizin. Olmadı öğretmenim. Evet. Hemen şuraya 9'u birler basamağına yazıyorum. Onlar basamağında ne kaldı? 1. Biri de aşağıya getiriyorum. Kaç tane elma oldu sepette? 19 tane elma oldu annemin sepetinde. Hemen sağlamasını yapalım. Gerçekten 19 tane elma oldu mu burada? Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Benim verdiklerim 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19. Doğru mu? Doğru.
Evet, 19 tane annemin sepetinde elması olmuş. Şimdi hemen diğer bir probleme geçelim. Bunları bırakıyorum burada. Çünkü problemi yazdığımızda onlara soracağız. Burada ikisine soracağız. Şimdi bir problem daha yapalım. Ha, burada var mesela. Aslında buradakiler çok basit sizin için, ben biliyorum. Bunlar çok basit. Yani bir basamaklı sayıların toplamı. Masada 3 kırmızı, 4 siyah fincan var. Masada toplam kaç fincan var? Oo, ben şu anda duymuyorum sesinizi. Öğretmenim ne kadar basit bir problem. Evet. Ne yapacağız burada? 3 ile 4'ü toplayacağız. Kaç tane fincan olduğunu bulacağız. 3, 4 daha 7 yapıyor. Demek ki 7 tane fincan var. Ben burada kendim bir şey yapmak istiyorum. Bir ikinci problem yapmak istiyorum. Ne diyelim? Yine annem diyelim. Annem çoğu şeyi anneler yaptığı için evde. Annem pazara gitmiş annem. Ya da markete gitti, neyse. Ya da manava gitti. Annem pazardan 7 tane elma, 7 tane elma, virgül, virgülün için koyuyorum. Daha devam edeceğim çünkü. 5 tane armut sayıyla almış annem. Problem bu ya. Virgül, kaç tane mandalina alsın? 8 tane de mandalina alsın. 8 mandalina aldı. Bu üçlü şey biliyorsunuz. Almış diyelim. Annem kaç tane ne almış? Meyve. Kaç tane meyve, karışık meyve almış? Bakalım. Ne koyacağım sonuna? Soru işareti koyacağım. Evet. Şimdi annem pazara gitmiş. Problemi böyle bir tekrarlayalım. Annem pazara gitmiş. Seçmiş. 7 tane elma almış. 5 tane armut seçmiş.
Ve 8 tane de mandalina seçmiş anne. Sizin için en güzellerini seçer anneler biliyorsunuz evlatları için. Ve eve getirmiş bunları. Acaba benim annem toplam kaç tane meyve getirmiş eve? Bu üçlü toplama biliyorsunuz. Hemen burada bakıyorum, bir azalma var mı? Yok. Eksilme var mı? Yok. O zaman bu tarafa geçiyorum. Çoğalma var mı? Var. Artıyor, ekleniyor, birikiyor. <laughs> Meyveler birikiyor. O zaman toplayacağım. Hemen 7 tane elma artı 5 tane armut artı 8 tane mandalina. Evet, şimdi topluyoruz. Burada en büyük sayı ne? 8. 8'i yazalım beynimize. Nereye yazıyorduk? Burada ne vardı? Bilgisayarımız. Evet. Yazdık bakalım 8'i. İkinci büyük sayı ne? 7. Hemen 7'yi yapalım. Evet. 8 bilgisayarımızda. Hemen üstüne başlıyoruz. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 oldu. 15. Bir de burada var 5, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Annem kaç tane meyve getirmiş? 20 tane eve meyve getirmiş. Evet. Bu da üçlü toplama. Evet. Bir tane de çıkarma. Çıkarma ile ilgili problem yapalım. Evet, bunu da silelim. Silelim hemen. Silelim. Şimdi benim bunu da yapalım. Ha, şunu da silelim. İkinci problemi geçtik. Hemen üçüncü problem diyelim. Üçüncü problem diyelim. Benim neyim olsun? Benim ne diyelim? 16 tane bilyem var. Bilye neydi çocuklar? Bilye neydi? Bilyem var. Evet. 16 tane bilyem var. Bilye hani böyle küçük küçük oluyor da oyun oynuyor ya. Oyun oynuyoruz ya. Onlar renkli renkli. 16 tane bilyem var. Kaç tanesini verelim? 5 tanesini, 5 tanesini arkadaşıma verdim. Arkadaşım kime verelim? Arkadaşıma. Neyse, arkadaşımın ismine gerek yok. Arkadaşıma verdim.
Benim kaç tane bilyem kaldı? Benim kaç tane bilyem kaldı? Evet. Bu problemler de benim bilgisayarımdan. Buradaki bilgisayardan. Benim kaç tane bilyem kaldı? Evet. Soru işareti. Şimdi ne yapacağım? Şimdi benim kaç tane bilyem varmış torbamın içinde? Poşetimin içinde 16 tane. Şimdi arkadaşım geldi, komşumun oğlu geldi. Onunla oyun oynuyoruz. Bana dedi ki, ay senin ne kadar güzel bilyelerin var. Ben de arkadaşıma hemen çıkardım, 5 tanesini hediye ettim, verdim. Ona verdim. O zaman ne oluyor? Ne oldu benim bilyelerimde? Azalma oldu mu? Oldu. Eksilme oldu mu? Oldu. Evet, ben şimdi kalanı soruyorum. Bende kaç tane bilyem kaldı diyorum. Bak kaldı. Buradaki kalanı soruyorum. O zaman ne yapacağım? Çıkarma. Hemen 16 bilyeden kaç tanesini verdim ben? 5 tanesini verdim. 6'dan birler basamağından önce çıkarma yapıyorum. 6'dan 5 çıktı. 1 kaldı. Zaten onlar basamağını aşağıya indiriyorum. Kaç tane bilye kalmış bende? 11 tane bilyem kalmış. Evet çocuklar. Evet. Öpüyorum hepinizi. Yine buluşmak üzere. Hoşçakalın.